Sıra abla, arkadan başlıyor sıra.
Deprem yüzünden arkadaşlarımız var, büyüklerimiz var, çadırlarda kalıyor. Eğlendirmeye geliyorlar işte buraya, eğlence yapmaya geliyorlar. Daha yeni bakandan duyduk. Aralarında ana sınıf hocalarımız varmış, öğretmenler varmış. Kendi gönüllerini isteyerek internet üzerinden başvuru yapmışlar. Yani çocuklar da arkadaşlarımız da çok seviniyor. Türkiye böyle olduğu sürece hiç yıkılmaz yani. Deprem olsa bile halk birbirini tutuyor yani. Ayrılmaz bu ülke. Deprem olduğunda evdeydim. Evdeydim, koltukta oturuyordum, telefona bakıyordum. Çok ağır bir koltuğumuz vardı, kimse kaldıramazdı. Deprem olduğunda o koltuk resmen oynuyordu. Koltuğun üstündeyim, oynuyordum resmen. Ne yapacağımı bilmiyordum. Hocalarımızın anlattığı gibi biz de bir yere eğildik böyle. Eğildiğinde yine yani çok olmaya başladı. İki kuzenim var, işte iki yeğenim var benim. İki yeğenimi sırtladım, kaçtım dışarı. Yani yapacak bir şey yok.
Bizler sosyal medyadan örgütlenen gönüllüleriz. Sokak müzisyeni dostlarımız var. Anaokulu öğretmeni arkadaşlarımız var. Performans sanatçısı dostlarımız var. Pandomim sanatçısı dostlarımız var ve internet üzerinden organize olup depremde bir şekilde evleri yıkılan, evleri zarar gören veya korku yüzünden burada çadırkentte, Aşık Veysel Rekreasyon Alanı'ndaki çadırkentte bulunan çocuklara yönelik bir etkinlik organize ettik. Buradaki temel amacımız çocukların kendilerini güvende hissetmesi ve bir şekilde normal hayata geri dönmeleri. Bu sürecin geçici olduğunu onlara anlatmaya çalışıyoruz. Yanımızda birçok hediye getirdik. Yüz boyama yapan arkadaşlarımız var. Belli balon katlayan sanatçı dostlarımız var. Burada herkes gönüllü, şehir dışından gelen gezgin arkadaşlarımız var. Sosyal medya üzerinden toplandık ve burada çocuklara bir etkinlik düzenliyoruz.